Bu videoda size hem alkol bağımlılığı hem de şeker açlığını kolayca giderebilecek bir terapiden bahsedeceğim. Sizce alkol alan kişilerin aslında aradığı şey nedir? Vücuttaki kaygıyı ve stresi azaltmaya çalışırlar, değil mi? Çünkü alkol rahatlama hissi verir. Aynı şey şeker için de geçerlidir. Şeker de öyle hissettirir, değil mi? Fakat bu etkiler bu videoda detaylarına girmeyeceğim bir sürü olumsuz semptomlara neden olur. Alkol alma isteği veya şeker açlığı özellikle de bir bağımlılığa dönüştüyse bundan çok hızlı bir şekilde kurtulmak için basit bir çözüm sunacağım. Çözüm l-glutamin maddesidir. L-glutaminin bu problemde ne rol oynadığını anlamak çok önemlidir. Glutamin tüm vücudunuzda en bol miktarda bulunan amino asittir. Glutamin beyninizde en bol bulunan nörotransmitter olan glutamata dönüşür. Nörotransmitterler denildiğinde muhtemelen aklınıza serotonin, dopamin ve bunun gibi uyarıcılar gelir. İnsanlar glutamatın bir nörotransmitter olduğunu pek bilmezler ama beyninizde en bol miktarda bulunan nörotransmitterlerden biridir. Çok detaya girmeden glutamat harekete geçiren bir kimyasal uyarıcı yani nörotransmitterdir. Diğer nörotransmitterler hareket önleyicidir. Çok fazla glutamatınız olduğunda bir tür toksik etki ortaya çıkabilir. Bu etki kaygı, depresyon, uykusuzluk ve bunun gibi sorunlar yaratabilir. Glutamatın işleyişi şu şekildedir. Beyinde çalışan bütün bir sistem vardır. Glutamat aslında bir fren gibi çalışan GABA adı verilen engelleyici bir nörotransmitteri desteklemeye yardımcı olur. Vücudumuz sağlıklıyken harekete geçme ve durma etkisi yaratan şeyler arasında harika bir denge vardır. Dolayısıyla bu konuda endişelenmeye gerek yoktur. L-glutamin amino asidi yani şeker üretimi anlamına gelen glukoneogenezi artırır. Böylece amino asit aslında kolay ve hızlı bir şekilde glikoza dönüşebilir. Şekerin neden olduğu yan etkiler oluşmadan beyin hücrelerinizi besler ve onları mutlu eder. Bu durumda insülininiz yükselmez çünkü besin farklı bir yolla gelir. Doğrudan glikozdan değil, bir amino asit aracılığıyla sağlanır. Bu da olumsuz yan etkiler olmadan beyne enerji sağlamanın hızlı bir yoludur. Böylece yakıt eksikliğini giderir. Ruh halinizi çok hızlı bir şekilde düzeltir. Stresi, üzerinizdeki baskıyı ve kaygıyı azaltır. Böylece alkol veya şeker ihtiyacını ve arayışını azaltır. Ancak glutamat bu bahsettiklerimden çok daha fazlasını yapabilir. Glutamat aynı zamanda karaciğerdeki ana antioksidan olan glutatyonun yapı taşıdır. Bağırsak hücrelerini destekleyerek bağırsak sızıntılarını önlemeye yardımcı olur. Glutamat vücudun iyileşmesine yardımcı olan önemli bir öncüdür. Bir enfeksiyon, ameliyat, travma geçirildiğinde veya stresli bir olay yaşandığında vücudun daha fazla glutamine ihtiyacı olur. Bu eksikliğe neden olan şey alkoldür. Alkol, glutamini ve onunla birlikte gelen tüm iyi etkileri bloke eder. Uzun bir süre boyunca düzenli olarak alkol alındığında glutamin ve glutamatlar tükenir ve vücut çeşitli sorunlarla karşı karşıya kalır. Glutamin eksikliğine önemli oranda neden olan bir diğer şey kronik strestir. Kronik strese maruz kalındığında beynin hipokampus adı verilen bölümünde aşırı miktarda glutamat bulunur.
Bu hafıza ve öğrenme ile ilgili çeşitli sorunlara neden olur. Bu durumda beynin frontal korteksindeki glutamat eksikliği nedeniyle dikkat dağınıklığı oluşur. Beynin amigdala diye bilinen başka bir bölümünde dikkat eksikliği sorunları gelişebilir. Amigdala, adrenal beze çok benzer. Çünkü stres ve stres reaksiyonları ile ilgili her şeyden etkilenebilmektedir. Amigdala beyindedir. Kronik stres nedeniyle amigdaladaki glutamat azalır. Bu da kaygı hissini artırır. Glutamin eksikliğine neden olabilecek diğer bir şey de aşırı egzersiz yapmaktır. Vücudunuza toparlanma şansı vermeden çok yoğun egzersiz yapmak, herhangi bir travma, ameliyat, yaralanma, kronik enfeksiyon gibi şeyler de glutamin eksikliğine neden olur. Hatalı beslenme nedeniyle yeterince glutamin alınamadığı durumlar da oluşabilmektedir. Glutamin içeriği yüksek olan yiyecekler neler midir? Sığır eti, tavuk, balık, yumurta, süt ürünleri, ayrıca lahana, koyu yapraklı yeşillikler, kara lahana, ıspanak ve maydanoz da bulunur. Alkol bağımlılığı ve şeker açlığından kurtulmanın yöntemi, çözüm olacağı aşikar olan keto diyeti ve aralıklı orucu uygulamak olacaktır. Başlangıç döneminde oluşabilecek yoksunluk hissiyle başa çıkmak için bir desteğe ihtiyacınız olabilir. Böylelikle ketojenik diyeti daha rahat uygulayabilirsiniz. Bu durumda günde 2 ila 5 gram arasında glutamin alınmasını öneriyorum. Bu tür bağımlılıklardan bir gıda takviyesi olarak glutamin alınarak ve yüksek miktarda glutamin içeren yiyeceklerle bir ketojenik diyet uygulanarak kurtulabilmek mümkündür. Glutamat döngüsünün tamamlanmasına yardımcı olabilecek başka şeyler de vardır. Aşırıya kaçmadan düzenli egzersiz yapmak, yeterince uyumak ve stresi azaltmak için gerekli çabayı sarf etmek oldukça yardımcı olacaktır. Alkol tüketimi azaltıldığında bu eksikliğin yaşanma ihtimali de azalır. Bu bağımlılıklardan tamamen kurtulmak için aralıklı oruç ile keto diyetinin sağlıklı versiyonunun uygulanması gerekmektedir. Bununla ilgili bilgi edinmek için buradaki videoyu izleyebilirsiniz.